Her mahal Türkmenin hakkını yille. Ne sahabımız yoktu. Sahabımız var evvelallah.
Yine bir Türkmen bölgesi, yine hizmet eksikliği ve yine haksızlık.
Hizmet eksiklikleri, yarım kalan projeler ve adaletsizlik denildiğinde artık akıllara doğrudan Türkmen bölgeleri geliyor.
Görüntüler Kerkük'e bağlı Türkmen Beşir kasabasından.
Bu kez sizlere birçok hizmetten yoksun bırakılan ve yarım kalan projelerden nasibini alan Türkmen Beşir kasabasını aktarıyoruz.
Yıllardır hizmet eksikliğiyle boğuşan Beşir kasabasında altyapı eksiklikleri, yarıda kalan projeler ve resmi makamların ilgisizliği halkı isyan ettirdi. Yaklaşık iki yıl önce başlatılan asfalt döşeme çalışmaları hala tamamlanamadı.
İndi kadar ne tavuzumuz almışık, ne meşari'mizi almışık, ne elimizde bir iş var, bir meşru var mantıkamıza girdi bilozun diye valla meşru girdi bile mantıkamıza. Bu şare sandık imar muhafaza Kerkük'ten şeyden Bağdat'tan geldi bizim için. Valla Kerkük'ten bir şey görmemişik. Yani Türkmenlik görmemişik. Ve indiye kadar ne bir meşruumuz var, üç iki yıldır biz meşru yazırıq. Tasavvur ile bizim haviyamız yoktu köyde. Belediyemiz yoktu. Yani daire kahrabamız yoktu. Bir yani iki ildi biz buraya keşareti burada durup yerinde endiye kadar bunu tekmil edebilmirik. Benim ayrı manatığa geçsey baksay hapı manatıklarda işlirler. İlla Kerkük'e girende, Beşir içine girende bir şey yoktu.
Bölge halkı artık söz değil, net ve kalıcı çözümler bekliyor.
Bak cezanın haline. Buranın oğlu elli metre olup buranı kalıp. Duruttular buranı. Nişi sebep? İstirik baba bu köye hizmet olsun. Bu Beşir'in adı desturda var. Desturda var. Halepçe kimin? Nece Halepçe'nin adı var, Beşir'in de desturda adı var. Gerek bu köy bir göz vursun özüne baksın, özüne ne ister, ne istemez, hadamatın.